İyi günler çocuğum.
İyi günler efendim.
Elazığ otobüsü geldi mi acaba?
Gelmedi efendim.
Peki, teşekkür ederim. İyi günler çocuğum.
Buyurun.
Elazığ otobüsü geldi mi acaba?
Gelmedi efendim.
Ne zaman geldi? Çok oldu mu?
Gelmedi efendim. Gelmedi.
Oo, ben sizi rahatsız ediyorum galiba.
Yo estağfurullah.
Yok yok, rahatsız ediyorum. Ama kocamla telefonda görüştüm. Saat 2'de otogarda oluruz demişti de. O bakımdan.
Ya.
Ya ben de karşılamak için şey yapmıştım. Sonra niye zamanında gelmedin diye kızar, köpürür, damarları şişer.
Efendim?
Damarları şişer diyorum. Çok sinirlendiği zaman boynundaki damarlar şişer.
İlginç.
Hani uzun ama söylüyormuş da nefesi yetmiyormuş gibi. İyi günler çocuğum. Elazığ otobüsü geldi mi acaba?
Gelmedi efendim.
Kaçta?
4'te. Elazığ otobüsü biz 4'te gelmesini bekliyorduk. Ama Elazığ otobüsü nedense gelmedi. Gelme işi birazcık gecikti.
Evliliğimizin ilk ayında Elazığ'a gitti. Bir toplantı çıktı, Elazığ'a gitti. Kocam 29 yaşındadır. Bıyıklı, uzun boylu. İyi günler çocuğum. Elazığ otobüsü geldi mi acaba?
Allah'ım sen bana sabır ver ya Rabbim.
Daha gelecek de balayına gideceğiz. Ben Bodrum'da yerimizi ayırttım ama kocam 29 yaşındadır. Bıyıklı, uzun boylu.
Bunu anlattın.
Gerçi o Marmaris'i daha çok sever.
İyi günler çocuğum. Elazığ otobüsü nerede kaldı?
Ya teyzeciğim nedir senden çektiğimiz yıllardır? Verem ettin bizi ya. Teyzeciğim artık Elazığ otobüsü gelmeyecek. Yıllar önce Elazığ otobüsü kaza yaptı. Hiç kurtulan olmadı. Sen artık onu unut. Elazığ otobüsü gelmeyecek.
Doğru, haklısın. Galiba en iyisi Marmaris'e gitmek. Zaten Bodrum'da yer ayırttığımı duyarsa çok kızar biliyor musun? Kocam 29 yaşındadır. Bıyıklı, uzun boylu. Bir kaşı daima havadadır. Zaten beni de o kaşıyla tavladı desem yeridir. İyi günler çocuğum. Elazığ otobüsü geldi mi acaba?